Evet, elli dakikamız kaldı. Alev gibi oldu makinenin içi. Yumuşatıcısını gösterelim. Ağzına kadar dolu. Orada su boşaltıyor. Hala çalışmakla meşgul. Mis gibi gıcır gıcır oldular. Böyle öyle güzel olmadılar. Harika görünüyor şu an. Sadece bir, bir sefer ek durulama yapmak zorunda kalacağım galiba. Durum onu gösteriyor. Yumuşatıcıyı aldırtmadan bir sefer ek durulamaya çekeceğim. Belli etti. Info oldu yani. Ama da bili sıktırmadan bir kurnazlık var aklımda. Onu yapacağım ama inşallah bir sıkıntı yaşamam. Bol köpüklü foşur foşur. Oh mis. Gönlüm açıldı mübarek. Ama suyun rengine bakın, hala karma karışık. İşte ben bir daha yıkama nedenim bu yüzden işte. Başka bir nedeni yok. Deterjan çekmecesini açık bırakma nedenim de bu yüzden. Deterjan çekmecesinin alt taraftan kabarmaya başladı. Son durum bu olacak galiba. Buradan paslanmış gibi olacak. Buradan da kabardı zaten. Patlıyor buradan yavaş yavaş. Yakın zamanda çürüyecek galiba gövde. Yani öyle böyle gidiyor işte. Son durum gittiği yere kadar gidecek. Gitmediği yerde artık ya çelik gövde satın alacağım ya da mutlaka makine sağlam olursa çelik gövdeyi değiştiririm mutlaka. Beyaz bir tane çelik gövde bulurum ikinci. Takarım ona.